Yok kayma. Burayı ben kapatacağım zaten. Ona göre az solu solu gider. Burada daralıyor ya.
Herkese merhaba. Bugün Seyfettin İnce Caddesi'ndeyiz. Biliyorsunuz malum 30 Eylül'de ilk kazmayı vurmuştuk Seyfettin İnce Caddesi'nde. Bugün itibariyle asfalt dökümüne başladık. İki etap şeklinde olacak. Toplamda 1960 metre olan yolumuzun bugün pazartesiye kadar 860 metresini bitirmiş olacağız. Biliyorsunuz burada biraz süreç gecikti. Bu süreç gecikmesinden dolayı ben öncelikle bütün esnaflarımızdan, hemşerilerimizden hepsinden ayrı ayrı özür diliyorum. Sürecin gecikmesi tabii her ne kadar bizlerden kaynaklanmış olarak gösterilse de buranın inşaat işini alan müteahhit firma buraya aldığında 26 milyon civarında bir parayı almıştı. Ülkemizin malum ekonomik krizinden dolayı bu işlem biraz gecikti. Adam burada müteahhit arkadaş çok zorlandı. Çünkü ülkemizin herkesin bildiği üzere her şey 2 katına, 3 katına, 4 katına çıktı. Müteahhit arkadaş burada mazotu aldığında mazot 5 liraydı ihaleye aldığında. Şu anda mazot 17-18, zaman zaman 25 liraya kadar, 30 liraya kadar çıktığı zamanlar oldu. Bu süreden, bu gecikme olaylardan dolayı da biraz gecikme yaşadık. Ama Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve belediyemizin destekleriyle bu süreci tamamlamak üzereyiz artık. Ben tabii burada başta Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman Gürün'e, burada görev alan mühendis arkadaşlarımıza, Fen İşleri Daire Başkanımıza, müteahhit firmaya çok teşekkür ediyorum. İnşallah yolumuz güzel bir caddeye kavuşacak. Geri kalan süre kalan bölümü de bir ay içinde tamamlayacağız. 860'tan sonraki süreyi de bir ay içinde tamamlamayı planlıyoruz eğer bir aksilik çıkmazsa. Ben bu bağlamda tam hemşerilerimize tekrar teşekkür ederim bize göstermiş oldukları ilgi ve alakadan dolayı. İnşallah önümüzdeki günlerde Dalaman'ımızda yeni projelerle, yeni hizmetlerle sizlerin karşısında olacağız. Yeni hizmetlerimizi sizlere sunmak için biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Ben buradan Büyükşehir Belediye Başkanı'na tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.